Merhabalar, ben Kaan. GameMaker derslerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde Space Rocks oyununa girişeceğiz. Öncelikle sprites'ları oluşturmakla başlayalım. Sprite oluşturduktan sonra başına Sprite'ın S P R'sini kullandım. Genellikle herhangi bir şey oluşturduğunuz zaman başına bu tarz kısaltmalar kullanıyoruz. Mesela obje oluştururken O B J, mesela font kullanırken F N T, mesela script kullanırken S C R veya room oluştururken R M gibisinden başlıklar atıyoruz. Ondan sonra da ismini yazıyoruz. Yalnızca istediğiniz şeyi de kullanabilirsiniz. Yalnızca ship bile yazabilirim mesela. Fakat ben ne olduğunu belirtmek için başına kısaltma kullanıyorum. Şimdi bir ship oluşturacağız. Ship'in anlamı gemi arkadaşlar. Açıklama kısmında sizlere bir link vereceğim. Bu verdiğim linkte oyunda kullanmanız gereken assetler mevcut olacak. Ben önceden bunları hazırladım ve o assetleri kullanacağım. Aktarımı yaptım. Buradan import tuşuna basaraktan karşınıza bir sekme açılıyor. Bu sekme ile birlikte dosyalarınızı seçebilirsiniz veya oyun motorunun içinde kendiniz yapabilirsiniz. Direkt baştan da oluşturabilirsiniz. İstediğiniz pikseli buradan ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Fakat siz şimdi bunu buradan değiştirirken burası da otomatikman değişecek. Eğer bunu istemiyorsanız şu tiki kapatmanız gerekiyor. Ondan sonra istediğiniz şekilde resize edebilirsiniz. Mesela ben bunu on altı yaptım. Bunu da kırk sekiz yaptım. Bundan apply diyerekten bunu kullanabilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada origin kısmı var. Burada burayı middle center seçiyorum. Neden middle center seçtiğimi az sonra anlatacağım. Collision mask ise çarpışma eventi olacağı zaman kullanılacak bir maske. Yani bir kaya gelse de bu sprite'in şu kısmına değerse eğer çarpışma eventi gerçekleşmiş olacak. Ve ben bunu bu şekilde istemediğim için de bunu manuel yapıyorum. Kendim ayarlayacağım bunu. Fakat bunu rectangle olarak değil de diamond olarak ayarlayacağım. Burada istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Bunu genellikle diamond daha uygun olacaktır. Şöyle. Tamamdır bu. Oluşturmak istediğim şey bu. Artık bu gördüğünüz koyu alanlara dokunduğu zaman çarpışma eventi gerçekleşecek. Şimdi buradan bir obje oluşturuyorum. Bu obje ise arkadaşlar oyunda kullanacağımız objeler. Yani istiyorsanız bu sprite'ı da oyun içine atabilirsiniz. Bu ya, fakat bu yalnızca bir görüntü olarak orada olur. Fakat bunların sprite'ların bir işlevi olmasını istiyorsanız bunu önce objeye dönüştürmeniz gerekiyor. O B J kısaltması ile birlikte O B J ship'i oluşturdum ve buradan sprite'ı seçtim. Burada room bir var. Bunu room game yapıyorum. Şimdi bunu yaptım ve bunu oyunun içine atıyorum. Oyunu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi oyun içine atıldı bu şekilde. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim ben size. Şimdi ben buradan bunu kaldırıyorum. Ve bunun bir herhangi bir sprite olmayacak. Ben buraya bunu attım. Oyun, o oyun çalıştırdığımda burada böyle bir şey gözükmeyecek. Burada soru işareti gözüküyor. Herhangi bir sprite gözükmeyecek. Şimdi ben burada diyeceğim ki draw oluşturacağım. Size şu an ne olacağını göstereceğim. Şu an yapacağım şeyi anlatmayacağım. Şimdi origin'i şu şekilde sol üstte aldım. Gördüğünüz gibi şu kısmı aldım.
Bakın sol üstte ship oluştu, sprite oluştu. Fakat böyle oluştu. Çünkü bunun orijini sol üst tarafa ayarlı. Şimdi eğer ben gelip de bunu center'a koyarsam, yani en orta kısma koyarsam bu sprite buraya ortalanmış olarak gözükecek. Şu an bu ortada. Ben space'e bastığım an gördüğünüz gibi bu bu şekilde dönüyor. Çünkü orijini burada. Eğer ben bunu ortalarsam kendi etrafında dönmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yaptık. Objeyi oluşturduk. Odayı ayarlayalım. Odayı şöyle tıkladık. Şimdi buraya altı yüz kırka altı yüz kırk yapalım. O da böyle olsun. Evet, şu anda bu şekilde oldu. Şimdi üç adet kaya ekleyeceğiz. Bu şekilde bunu da orta ortalıyoruz. Collision Mask'inde otomatik yapmak yerine şunları bir, iki, üç, dört olarak düşürelim. bir, iki, üç, dört olarak düşürelim. bir, iki olarak düşürelim. bir, iki yapalım. Şuradan bir tane indirelim. Tamamdır. Bu şekilde oluşturduk. Şimdi buraya gelip tekrar O B J oluşturup O B J rock yapıyorum. Büyük olanı seçelim. Bu şekilde bunları koyuyoruz. Tabii ben bu şekilde oyunu başlattığımda tabii ki de herhangi bir işlem olmayacak. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Event ekleyeceğiz arkadaşlar. Burada bir sürü event karşımıza çıkacak. Create eventini oluşturuyoruz. Create event nedir? Obje oluştuğu zaman çalıştırılacak kodların eventidir. Yani yalnızca bu bir kere çalışmış olacak. Yani siz buraya beş yüz adet kod satırı varsa eğer beş yüz adet kod satırını yalnızca obje oluştuğu zaman gerçekleştirecek ve bir daha gerçekleştirmeyecek. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sprite index kullanacağız. Sprite index nedir? Objenin sprite'ini değiştirmek için kullanıyoruz. Mesela bunun sprite'ı rock large, rock medium yaparsam eğer ben bunu, şu an burada da gördüğünüz gibi kayanın büyük olduğunu görüyorsunuz. Ben oyunu çalıştırdığım zaman orta halli olanı açılacak, gördüğünüz gibi orta halde oldular. Şimdi biz bunu rastgele yapacağız. Yani large, medium veya small olarak oluşturacağız. Bunun için de choose kodunu kullanıyoruz ve parantez açıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten parantezin içine yazılacak kodlar zaten alt tarafta burada gözüküyor. Buradan şunu F iki tuşuna basıp C T R C yapıp kopyalıyorum. Şu kısmı da kopyalayayım. Sonra buraya medium yapıyorum. Virgül large yapıyorum. Burada dedim ki bu objenin sprite'ını, yani bunlardan birini seç diyorum aslında burada. Şimdi ben bunu yaptığım zaman şimdi gördüğünüz gibi orta, orta ve küçük olarak oldu değil mi? Şimdi ben bu oyunu kapatıp tekrar açtığımda bu yine orta, orta, küçük olarak oluştu. Ne kadar oyunu kapat aç yapsam da bu yine böyle olacak. Bunun sebebi nedir? Her objenin bir seed'i vardır. Herhangi bir olasılıklı bir kod yazarsam şöyle bir kod yazmam gerekecek. Randomize yazıp bu şekilde bırakmam gerekecek. Bu rastgele bir seed oluşur ve gördüğünüz gibi küçük, büyük, büyük olmuş oldu. Şimdi bunların hareket etmesini istiyorum. Bunun için image angle yazıyorum. Yalnızca bu objenin açısını değiştiriyoruz ve ben buradan iRandomRange yazacağım. Buraya da iki adet yazmamız gereken şey var. Aralıkları yazmamız gerekiyor. sıfır ve üç yüz elli dokuz yazıyorum. Neden? Çünkü bunun açısı sıfırdan başlıyor ve üç yüz elli dokuza kadar gidiyor. üç yüz altmış yok. Zaten üç yüz altmış buna sıfıra tekabül ettiği için üç yüz altmış yazmıyoruz. üç yüz elli dokuz yazıyoruz. Ve bu obje oluştuğunda sıfır ve üç yüz elli dokuz açısında rastgele bir açıda oluşuyor. Şimdi bununla beraber direction yapıyorum ve bu yazdığım şeyi buraya tekrar ekliyorum. Direction ise bunun yönünü belirliyor. Mesela bu kodun değeri seksen olarak çıktıysa bu obje oluştuğunda bunun yönü seksen olarak belirlenecek fakat kesinlikle hareket etmeyecek. Neden hareket etmeyecek? Çünkü biz burada speed değerini yapmadık. Speed hız demek. Speed yapacağım ve buradan random range yapacağım. Random range ile beraber bir virgül iki yapacağım. Şimdi burada dedim ki bir ve iki değeri arasında speed'i ayarla dedim. Ben buraya iRandom range yazdım. Buraya da random range yazdım. Bunun farkları nedir? Hemen size şöyle anlatayım. Random arkadaşlar rastgele demektir. Şimdi size dört adet random kodunu öğreteceğim. Random, iRandom, random range. Şimdi dört adet kodumuz var burada. Random, iRandom, random range ve iRandom range. Bu dört kod ise rastgele değerler oluşturabileceğimiz kodlar. Random arkadaşlar rastgele demek. Siz buraya random yazarsanız zaten burada random çıkacak. Bunun başına da iRandom yazarsanız zaten buradaki iRandom'lar da çıkacak. Random ve iRandom'larda bir adet değer yazıyoruz. Fakat iRandom range'lerde iki değer yazıyoruz. Range olanlarda iki adet değer yazmamızın sebebi iki değerin arasında rastgele bir değer çıkarmak. Random ve iRandom ise sizin yazdığınız değer ile sıfırın arasında bir değer çıkarmak. iRandom'lar tam sayılı olurken random olanlar da tam sayısı oluyor. Mesela ben buraya gidip random yüz yazarsam eğer bu sıfır arasında yüz adet bir değer oluşturacak. iRandom parantez içinde yüz yazdığımız gibi. Fakat random oluşturacağımız zaman bu değer kırk iki nokta böyle bir değer de oluşabilir. Fakat iRandom'da böyle bir değer oluşamaz. kırk iki oluşur, kırk üç oluşur, kırk dört oluşur. Fakat kesinlikle kırk dört nokta bir, kırk dört nokta beş, altı bu tarz şeyler oluşmaz. Yalnızca tam sayılar oluşur. Ve buradakiler de zaten aynı mantıktır. Yani ben buraya gidip de yüz ve iki yüz yazarsam bu yüz ve iki yüz arasında bir değer bulacak ve bu değer yüz beş nokta iki bin dört yüz doksan iki de olabilir. Fakat iRandom range'de yüz ve iki yüz yazarsanız bu kod yüz beş, yüz altı, yüz yedi olarak gider. Bu arada bunları şu birinci değerin küçük, ikinci değerin büyük olmasının bir gereği yok. Yani siz buraya iki yüz yazsanız, buraya da yüz de yazsanız aynı sonucu alacaksınız. Şimdi bu yüzden buraya random range kullandım ki bir nokta bir, bir nokta iki aralıklarında olsun. Şimdi ben bu oyunu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi hem rastgele bir açıda ilerliyorlar hem de rastgele bir speed değeri kazanmış oldular. Fakat bunlar bayağı bir hızlı gittiğini fark ettim. Ben bunu sıfır beş ile bir beş arası yapacağım. Evet, bu şekilde oldular. Rastgele bir yere gidiyorlar. Şimdi bunlar oda dışına çıktıktan sonra gitmeye devam ediyorlar. Fakat ben böyle bir şey olmasını istemiyorum. Buraya geliyoruz. Bir step event'i oluşturuyoruz. Şuradaki step event'i.
Bu step event'i saniyede oyunun F P S'i kadar kod yazacak bir event türü arkadaşlar. Mesela oyunun F P S'i altmış ise saniyede altmış adet kod satırını işler. Move wrap yazıyoruz. Move wrap nedir? Bir tür ışınlanma gibi düşünebilirsiniz. Yani biz bunu ışınlandıracağız. Ya tam olarak anlamını bilmiyorum fakat bununla birlikte ışınlandırma işlemini yapacağız. Burada yazıyor ki horizontal ve vertical margin yazıyor. Şimdi şöyle, buradaki horizontal yatay demek, vertical ise dikey demek. True, true ve sprite width yazacağım. Şimdi ben niye buralara bunları yazdım? True'lar aslında biri simgeler, false'lar ise de sıfırı simgeler. Şimdi ben buraya true yazmamın sebebi bu objeler sağdan veya soldan, yani yatay olan bölgelerden çıkış yaptığı zaman ve çıkış yaparken sprite width, yani sprite'ın genişliği kadar odanın dışına çıktığı zaman ve bu horizontal eğer true ise odanın diğer ucundan çıkmasını sağlıyor. Buradaki vertical ise de horizontal'ın vertical olan hali, yani yatay olarak gerçekleşen işlemin dikey olmuş hali. Eğer bu yatay olarak odanın sağ tarafından bu şekilde çıkarsa sol taraftan bu şekilde çıkmış olacak. Eğer alt taraftan böyle çıkarsa üst taraftan bu şekilde girmiş olacak. Yani bizim ayarladığımız şey aslında bu. Yani eğer ben gidip de bunu false yaparsam bu alt taraftan çıkıp buradan geri gelirken buradan çıktığı zaman buradan çıkmaya devam edecek ve buradan geri gelmeyecek. Yani bu değerleri açmamızın sebebi bu yani. Biz her taraftan çıkış yaptığında tekrardan odanın diğer tarafından giriş yapmasını istiyoruz. Mesela ben bunu gidip de bölü iki yaparsam bu yalnızca sprite'ın genişliğinin yarısının miktarı çıktıktan sonra odanın diğer tarafından çıkartacak. Fakat ben bunu istemiyorum. Tamamının çıkmasını istiyorum. Bu yüzden bunu sprite width olarak ayarlıyorum. Bakın buradan çıktı. Buradan geldi. Buradan çıktı. Buradan geldi. Şimdi gemimizin hareket kodlarını yazacağız. Tekrardan step event'i açıyoruz. Şimdi buraya if yazıyoruz arkadaşlar. If algılatma kodudur. Birçok şeyi bununla birlikte algılatıyoruz. Bu temel kodlardan biridir arkadaşlar. Şimdi bizim burada yapmak istediğimiz şey bir tuşa bastığında objenin açısını değiştirmek. Bunun için de klavye tuşunu kullanmamız lazım. Bunun A tuşunu kullanacağız. Buraya keyboard yazıyorum. Çünkü klavyenin İngilizcesi bu. Burada karşımıza birçok şey çıktı. Keyboard check kullanacağız. Keyboard check basılı tuttuğunuz süreç boyunca algılamayı sürdürür. Pressed ise bir kere tuşa bastığınız anda içerisindeki kodları bir kere işler. Released ise tuşa basıp geri çektiğiniz zaman içindeki kodları bir kere işler. Tabi biz sürekli bu işlemin olmasını istediğimiz için keyboard check yapıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. V K Alt R kullanaraktan burada bir sürü tuşları görebilirsiniz. Fakat siz burada şu anda herhangi bir harf göremiyorsunuz. Çünkü harfleri bu şekilde yapmıyoruz. Mesela ben bunun yerine V K left de kullanabilirim A tuşu yerine. Direkt bunu bu şekilde yazabilirsiniz. Fakat eğer bir harf kullanacaksanız bunun içine ord yazıyoruz ve tekrardan bir parantez açıyoruz. Bunun içine iki adet tırnak açtıktan sonra buraya da harfi giriyoruz. Mesela ben buraya A da yazarım, P de yazarım, U da yazarım. Harfleri bu şekilde algılatıyoruz. Parantez açıyoruz ve Burada da parantezi kapatıyoruz ve içerisine kodları yazıyoruz. Yani A tuşuna basılı tuttuğumuz süreç boyunca parantezin içindeki kodları çalıştıracak. Şimdi ben burada diyorum ki A tuşuna bastığında image angle, yani objenin yönünü dört olarak arttır. Bunu kopyalayıp bunun da D'sini yapıyorum ve buna eksi yazıyorum. A tuşuna basılı tuttuğunda objenin yönünü artı dört olarak arttır diyorum. Burada ise bunun tam tersini yapıyorum D tuşuna bastığında. Gördüğünüz gibi D tuşuna basıyorum, sağ tarafa dönüyor. A tuşuna basıyorum, sol tarafa dönüyor. Gemimizi hareket ettireceğiz. Buraya W yapıyoruz. Buraya motion add yapıyoruz. Direction, yani yönünü soruyor. Image angle yazacağız. Çünkü mesela biz bunu birazcık bu konumdaysa, yani aynı bu şekildeyse eğer gemimiz bu yönden sıfır nokta sıfır beş hızında ilerlet diyeceğiz. Oyunumuzu başlatalım. W'ye basıyor ve gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyor. Fakat bu şimdi çıktı ve gitti. Şimdi daha demin rock'lara uyguladığımız bu move wrap'i kopyalayıp buraya geliyoruz ve alt tarafına uyguluyoruz. Yani bu gene aslında aynı işlevi yapıyoruz ve bu da artık gittiği zaman sol taraftan çıkacak. Gördüğünüz gibi. Bakın aynı hızla gidiyor ve kesinlikle hızı kesilmiyor. Aynı hızla gidiyor. Mesela ben buradan dönüyor fakat yine de aynı hızdan gitmeye devam ediyor. Çünkü biz o yöne iteledik. Mesela ben şu an alt tarafa baktığımda ben bunu bu şekilde ittiğim zaman hem bu s-, bu obje bu yöne bakarkenki hızı var. Bir de alt tarafa bakarkenki hızı olduğu için hem sağ tarafa hem de aşağı tarafa doğru gidiyor. Mesela ben şimdi sağ alta giderken sol üste gitmeye başlarsam bu şekilde gitmeye başlıyor. Çünkü alttaki hızı üste çektik ve sağdaki hızı da azaltmış olduk. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Diğer dersimizde geminin ateş etmesini sağlayacağız ve kayaların kırılma işlemini yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.